Selamünaleyküm. Şimdi şu antika telefon videosundan bir tane daha atayım dedim. Elime 3 tane telefon geçti çünkü. Aha, Alparslan geldi. Hey. Hey gel. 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 Anam. Atletli. Atletli bebe. Sen uyumadın mı ya? Niye uyumadın? Hadi git yat oğlum. Hadi uyu sen. Hadi uyu sen. Ben de geleceğim birazdan. Bu 6100 Nokia'nın en ince telefonu. Gördüğünüz gibi tamamen orijinal ama tabi bu evde telefon çekmiyor. Daha önceki videoları çektiğim evde 7. kattaydım. Çekiyordu, burada maalesef 1. katta olduğumuz için çekmiyor. Telefonlar da eski. Bu Nokia'nın en ince telefonu. Bakın yıldız kare 4 tane 0 kare yaptığınız zaman zaten 2003 9. ayda üretilmiş bu telefon. Ne malıymış hemen bakıyoruz. Made in de vallahi fabrika en Allemagne diyor. Allemagne. Vallahi İngilizcem yok. Hemen bakalım. Hemen bakalım hemen. Made in Allemagne. Ne demek? Made in Germany'ymiş ya. Almanya'ymış. Niye öyle değişik bir şey yazmış? Allemagne. Fabrika en Allemagne Almanya'ymış. Neyse. Bunu geçtik. Bu dediğim gibi Nokia'nın en ince telefonuydu. Şu kadar bir inceliği var. Yukarısı kalın ama ince. Bu 8310. Bu da kayıtlı. Yani normalde de çekiyor dışarıda da burada bu evde çekmiyor. Anlamadım. Neyse, bu da Nokia'nın en küçük telefonu. 65 çift 0 ile 8310 aynı zaten. Kapakları değişik. Şöyle çakmaklık cebine sığıyor. Küçücük bir şey. Evet. Bunda radyo özelliği var. Kızılötesi özelliği var. Bir de bunda çıkan ilk polifonik ses bu telefonda çıktı. Bakın. Bu şekilde sadece açılırken yani. Normalde sesi, zil sesi şöyle. Normal yani. Tamam. Ya elime 3 tane telefon geçti de bir daha video çekeyim dedim. Normalde kamp videosuna odaklanacağım. Kamp videosu çekeceğim ama 3 tane telefonu görünce çekeyim dedim. Bu benim en koleksiyon biriktirme şeyimde, zaafımda telefon ya, cep telefonu. Çünkü bunlara küçükken ulaşamadığım için şimdi elime geçtikçe videolarını çekiyorum. Şu da 8600 Luna. Bunun özelliği de şurası seramik.
Yani mesaj geldiği zaman falan burada ışıklar, tuş ışıkları görünüyor böyle. Yanıp yanıp sönüyor falan. Çin malı değil ha, şöyle ses çıkarttığını aldanmayın. Dediğim gibi yıldız kare 4-0 kare yaptığınız zaman nerede üretildiği, nasıl bir telefon olduğu her şey bu burada çıkıyor. Bu 2007 yılında üretilmiş. Çok eski bir şey değil. Tabi eski de bana göre değil. Genç arkadaşlar izlerse onlar için tabi eskidir yani. Ama benim için yeni. Neyse. Bu da dediğim gibi 86 0 Luna. Evet. Tamam. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Yok. Pardon. Göstermeyeceğim. Video bu kadar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.